Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D ve Finlandiya'dan son dakika Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Finlandiyalı mevkidaşıyla görüşmesinin ardından Türkiye ile Finlandiya ve İsveç arasındaki görüşmelerle ilgili açıklamada bulundu. Söz konusu müzakerelerle ilgili Finlandiya'dan açıklama geldi. Washington'da bir araya gelen A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, görüşmenin ardından basın mensuplarına Finlandiya ile İsveç'in NATO sürecini değerlendirdi. Haavisto, kendisinin de son dönemde iki kez Türkiye'yi ziyaret ettiğini hatırlatarak, "Biz Türkiye dahil tüm NATO üyelerinin endişelerini ciddiye alıyoruz. Şu anda Türkiye ile açık, doğrudan ve yapıcı bir diyalog halinde bu konuları netleştirmeye çalışıyoruz" dedi. Haavisto, İsveç'ten giden delegasyonların Türkiye'de görüşmeler gerçekleştirdiğini hatırlatarak, Türkiye ile müzakereler olumlu seyrediyor ve bu müzakereler sürecek. Biz Türkiye'nin desteklediği NATO'nun açık kapı politikasına güveniyoruz. Türkiye'nin dile getirdiği sorunların çözülebileceğini düşünüyoruz değerlendirmesini yaptı. Haavisto, Madrid'de Haziran ayında yapılacak NATO zirvesine kadar Türkiye ile görüşmelerde mesafe kat etmelerinin önemli olacağını sözlerine ekledi. Öte yandan A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Türkiye ile Finlandiya ve İsveç arasındaki görüşmelerin aktif ve yapıcı şekilde sürdüğünü, A B D'nin de Ankara ile temas halinde süreci yakından izlediğini söyledi. Blinken, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile New York'ta görüştüğünü ve bu görüşmede bu konuların da kapsamlı şekilde ele alındığını ve sürecin sonunda iki ülkenin de NATO'ya katılacağına inandıklarını belirtti.